Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldırma kuvveti ile ilgili e, soru tarzlarına bakacağız. E, birinci sorumuzdan başlayalım. E, şekildeki X cismi serbest bırakıldığında sıvı yüz, yüzeyine çıkıyor. Bu cismin sıvı yüzeyine ulaşma süresi niceliklerinden hangisine bağlıdır diyor. Şimdi sıvı yüzeyine ulaşma süresi hareketiyle ilgilidir. Serbest bırakıldığına göre bu cismin ilk hızı sıfırdır. Daha sonra bir hız kazandığı için kaldırma kuvvetinin ağırlıktan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu diyebiliriz. Kaldırma kuvveti ağırlıktan büyüktü ve kaldırma kuvvetinde V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu biliyoruz. Bu da V cisim çarpı D cisim çarpı G büyük olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada batan hacimler eşit olduğu için onları görmezden gelebiliriz. G'ler de her ikisi için sabit. Dolayısıyla D sıvının D cisimden büyük olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla sıvının öz kütlesine bağlıdır, cismin öz kütlesine bağlıdır. Cismin sıvı yüzeyine uzaklığını düşünürsek uzaklık artarsa ulaşma süresi artar. Çünkü alınan yol x eşittir bir bölü iki A T karedir. Yol arttıkça süre de artar. Dolayısıyla bunun cevabı bir, iki, üçtür diyebiliriz. Başka bir soruyla karşınızdayız. Bir K cismi X sıvısında şekil birdeki gibi asılı kalırken, şekil bire baktığımızda K'nın öz kütlesinin X'in öz kütlesine eşit olduğunu görebiliyoruz. Şekil ikide dibe çöküyor diyor. Buradan da K'nın öz kütlesinin Y'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra X ile Z sıvısı karıştırıldığında K'yı bıraktığımızda yine askıda kalıyormuş. O zaman şunu diyebiliriz. K'nın öz kütlesi X'in ve Z'nin öz kütlesine eşittir. Buradaki bilgiye göz önüne alarak X'in öz kütlesi Z'ninkine eşittir. Gördüğünüz gibi X ile Z eşittir. K cisminin öz kütlesi Z'ninkine eşittir. Bu da eşittir. Y'nin öz kütlesi Z'ninkine eşittir diyor. Eşit olamaz çünkü K Y'de batmıştı. Cevap bir ve iki diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde gördüğünüz gibi bu soruda e, su içinde bir L cismi var. Bu su içinde batmış. Sonra X sıvısı suyla karıştırıldığında e, L cismi burada yüzüyor. Şimdi şurada şu, şu sonuca varabiliriz. L'nin öz kütlesi sıvınınkinden büyük. D sıvı artı D X büyüktür D L diyebiliriz.
Burada D X'in D L'den büyük olduğunu görüyoruz. D X'in aynı zamanda sıvıdan da büyük olduğunu görüyoruz. Yani sudan. Şimdi buradaki yoruma bakarak X'in öz kütlesi suyunkinden büyüktür. Doğru. X'in öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. X sıvısının öz kütlesi hem sudan hem L'den büyüktür. L cisminin öz kütlesi karışımdan büyüktür. Karışımdan büyük olsaydı batması gerekirdi. Burada ise yüzüyor. Dolayısıyla yanlış. bir ve iki diyebiliriz bu soruya. Başka bir sorumuzda ise sözel bir soru. Bir katı cisim öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp olan su içinde hacminin iki bölü beşi suyun dışında kalacak biçimde yüzüyor diyor. Buna göre cismin öz kütlesi nedir demiş. Şöyle sıvının içine koyalım. iki bölü beşi dediğine göre tüm hacmi beş V dersek şurada iki V, batan hacim de üç V diyebiliriz. Suyun öz kütlesi bir. Dolayısıyla V batan çarpı D sıvı eşittir V cisim çarpı D cisimdir. Yani aslında cismi etkeden kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir mantığından yola çıkıyoruz. G'leri yazmamıza gerek yok götüreceği için. Batan hacim burada iki V çarpı D sıvı bir. Tüm hacim beş ve D cisim. Burada D cisim ne çıkıyor? Özür dilerim, buradaki batan hacim üç V. üç bölü beş çıkıyor. Ya da kısa yol neydi? Batan bölü tamamı. üç bölü beş çarpı D sıvı. Yani üç bölü beş diyebiliriz yine. Burada şıkkımız D şıkkı oluyor. Bu soru tarzında da üç cisim veriyor. ÖSYM özellikle bunu birkaç defa sordu. K, L, M şeklinde cisimler ya da çubuklar koydu. Şu şekilde. Bunlar hakkında yorum istedi. Bir kap içindeydi bunlar. Buna benzer sorular. Burada kilit nokta M ve K'dır. M eğer sıvıdan küçük olsaydı, düzeltiyorum büyük olsaydı dibe batardı. L ise, K ise küçük olsaydı öz kütlesi yukarı çıkar yüzerdi. Demek ki burada kesinlikle K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Ve kesinlikle M'nin öz kütlesi de sıvının öz kütlesinden küçüktür. Kesinlikle diyebileceğimiz bunlar var. L hakkında ne diyebiliriz? L hakkında her şey olabilir. D'nin öz, L'nin öz kütlesi sıvınınkine eşit olabilir. L'nin öz kütlesi sıvınınkinden büyük olabilir. L'nin öz kütlesi sıvınınkinden küçük olabilir. Onun hakkında bir yorum yapamayız. Yani şunu diyebiliriz. Kesinlikle sorularında, kesinlikle sorularında bunlar doğru olabilir sorularında bunlara dikkat edeceğiz.
Şimdi soruya döndüğümüzde bunlar birbirine yapışık değil. Kilit noktamız da yine bu. K'nın öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Eğer sıvınınkinden küçük olsaydı yukarı çıkardı. Bu kesinlikle yanlış. L'nin öz kütlesi sıvınınkine eşittir. Bu olabilir. Ancak sorumuz kesinlikle yanlıştır diyor. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Buna doğru diyelim o zaman. Kesinlikle yanlıştır aradığımız için. M'nin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Sıvınınkinden büyük olsaydı batardı. Küçüktür. Bu da kesinlikle yanlış. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç. Başka bir sorumuz da hacimleri eşit olan K, L, M topları sıvıdaki denge durumu şekildeki gibiymiş. Buna göre cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerini kıyaslayın diyor. Yine burada şu hacimleri eşit kısmını e, dikkate alacağız. Hacimleri eşit. Burada cisimlere etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Eğer burada cisimlerin batan hacimleri eşitse kaldırma kuvvetleri eşitleyebiliriz. Şimdi L ile M'nin tamamı batmış ve bunların tamamı battığı için hacimleri de eşit olduğu için kaldırma kuvvetleri eşitleyebiliriz. Ancak K'nın tamamı batmamış. Dolayısıyla buna etki eden kaldırma kuvveti bunlara göre küçüktür. Şimdi sıralayacak olursak K'nın öz kütlesi, öz kütlesi diyorum. Kaldırma kuvveti küçüktür L'den, o da eşittir M'ye. Yani K'ya etki eden kaldırma kuvveti L ve M'den küçüktür diyoruz. Ee, bu da B şıkkımız oluyor. Başka bir sorumuz da yine çıkmış sorulara benzer bir sorumuz. Cisme etki eden kaldırma kuvveti ve ağırlıkla ilgili bir soru. dört, üç bölü dördü suyun içindeymiş. Çubuğun ağırlığı P ise kaldırma kuvveti kaç P'dir diyor. Burada çubuğun ağırlığı tam orta noktadan P olarak yazabiliriz. Kaldırma kuvvetini nereden göstereceğiz dersek batanın tam orta noktasından göstereceğiz. Yani üç kısım batmış, bir buçuk gibi düşüneceğiz onu. üç bölü iki diyebiliriz. Bu ise iki birim uzakta. Peki kaldırma kuvveti ve ipteki gerilmeyi bilmiyoruz. İpteki gerilmeye göre tork alırsak, burayı denge noktası gibi düşünürsek burada ipi yok etmiş oluruz. Şimdi denge durumundaysa kaldırma çarpı F kaldırma kuvveti çarpı üç bölü iki eşittir P çarpı iki diyoruz. Burada kaldırma kuvvetinin denge noktasının uzaklığı üç bölü iki. Kaldırma kuvvetini buradan kolayca buluyoruz. dört P bölü üç. Cevabımız Denizli şıkkı oluyor.
Burada da yine bir denge durumu var. Bu sefer sıvılar, cisimler eşit kütlede, sıvı içinde dengede. Burada öncelikle öz kütlelerini yazalım. K'nın ve L'nin öz kütlesi sıvınınkine eşit kesinlikle. M'nin öz kütlesi ise sıvınınkinden küçük. Yüzdüğü için. Askıda kalan cisimlerin nerede olursa olsun derinliği sıvınınkine eşit olmak zorundadır. K cisminin öz kütlesi L ve M'ninkinden büyüktür diyor. Burada aşağıda olduğu için sizi bu yargıyı doğru de söylemenize itiyor. Ancak bunların derinliği fark etmez. İkisi de askıda kaldığı için bunların öz kütleleri eşittir. Bu yanlış. Cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Burada da şunu diyoruz. Cisime etki eden kaldırma kuvveti yüzen veya askıda kalan cisimler için ağırlığına eşittir. E bu cisimlerin kütleleri eşit olduğuna göre kaldırma kuvvetleri eşittir üçünde. Buna doğru diyebiliriz. M cisminin hacmi K ve L'ninkinden büyüktür diyor. Şimdi burada öz kütleleri kıyaslamıştık. Öz kütle eşittir M bölü V idi. Yani hacim arttıkça öz kütle azalır. Burada eşit kütleli olduğuna göre öz kütlesi en küçük olanın hacminin en büyük olmasını bekleriz. Dolayısıyla M'nin hacmi K ve L'den daha büyük diyebiliriz. Cevap iki ve üç. Bugünlük sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.